Değerli izleyiciler, herkese merhaba. EPALE projesi kapsamında düzenlediğimiz röportaj serileri kapsamında bugün toplumsal değişimde yetişkin eğitiminin rolünü ele almaya çalışacağız. Ee, bu noktada Bartın Üniversitesi'nden doçent doktor Hüseyin Kaygın hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, hocam bugün toplumun her kesiminde, her sektörde hızlı bir değişimle karşı karşıyayız. Ee, tüm çalışmalarımızda, tüm politika belgelerinde, tüm toplantılarda, e, bir araya geldiğimiz her sektörde, her alanda toplumsal değişimin çok hızlı olduğunu e, ve bu noktada neler yapılması gerektiğini, ne gibi adımlar atılması gerektiğini düşünüyoruz, tartışıyoruz. E, bir akademisyen gözüyle toplumsal değişimi ve bunun getirdiklerini nasıl yorumlarsınız?
Ben bir yetişkin eğitimci, akademisyen gözüyle de görüşlerimi sunmuş olayım. Evet, değişim yaşıyoruz ve bazılarımız değişimi çok az hissediyor, bazılarımız yoğun olarak hissediyor. Biz akademide bunu yoğun olarak hissetmeye başladık. İşte bilimsel araştırmalarımızda, araştırmalarımızı yürütürken, değerlendirirken birçok konuda artık yapay zeka uygulamaları, işte Web iki sıfır araçları gibi birçok yeni sayılabilecek bizim için, ben yirmi beş yıllık bir meslek hayatımda şu son on yıl belki bu kadar hızlı olmamıştı ilk başta başladığım gibi. Bu son on yıl çok hızlı geçti. Değişim aslında insanlığın var olmasından itibaren var. İşte tekerleğin icadı, işte endüstriyel devrim vesaire, teknoloji devrimi derken biz sürekli değişim yaşadık. Ve değişim hiç genelde şaşmaz bir dirençle karşılaşır. Her zaman direnç de oldu ama değişim hep gerçekleşti. Buradan da şuna varabiliriz. Değişim yine yaşanıyor ve belki de bugüne kadar yaşanan en hızlı değişimi yaşıyoruz. elli yılda, yüz yılda yaşanan değişimleri belki bir yılda, beş yılda, on yılda yaşadığımız e, örnekler var. Ve yine değişim olacak. İşte ve biz değişimin karşısında duramayacağımız için insanlık olarak yapmamız gereken değişimi kontrol etmek. Kontrol edebilmemiz çok önemli çünkü. Geçenlerde Microsoft'un C E O'su da böyle bir konuda konuşması vardı, denk geldim. Üçüncü türden bahsediyor. Dijital üçüncü tür artık hayatımızda. Yeni bir türden bahsetti. Yani yapay zeka bu dedi. Yeni bir tür ama aslında o tür biziz. Yapay zeka biziz ama bizden farklı bir şey çıkıyor şu an. Çünkü bizden çok daha gelişmiş, çok daha böyle Çok zor, kompleks e, görevleri çok hızlı sürede yapabilen ve önümüzdeki on yıl içinde çok çözülemeyen birçok şeyi, belki yüz yıl gereken çözülmesi için çok birçok şeyi çözmesi bekleniyor. İşte böyle katkılarda bulunması ve insanlık anlamında, insanlığa fayda anlamında da bilimin çok hızlı ilerleyeceği bekleniyor. Ee, ama diğer yandan da korkularımız var. Tabii ki herkeste korkular var. Etik korkular var. İşlerimizi kaybetme korkusu var. Yetişkinlerde de bu var. Ne olacak acaba, işsiz mi kalacağım ki etkileri başladı zaten. Otomasyona geçen birçok e, sektörde insanlar işlerini kaybetmeye başladı. Robotlar çalışmaya başladı. E, hatta geçen yine bir örnek, Disneyland'da e, insanları orada gezdirme işini bir robot pilot olarak <laughs> başlamış çalışmaya. Sizi gideceksiniz, karşılayacak Disneyland'da mesela çocuğu alacak, o gezdirecek. Kulağa bir şey gelmiyor. Mesela ben biraz yadırgadım. Ben insanı isterim, insanı beklerim ama her ne kadar biz kulağa iyi gelmese de alışmasak da bir şeyler hep oluyor, olacak da. Mesela ben kitabı hala şeyden okumayı isterim. Kağıt baskıdan. Yani kağıdı çevireceğim, dokusunu, kokusunu alacağım. Ama yeni nesil şimdi dijital e, reader'lardan, e-book'lardan okumaya başladı, alışmaya başladılar. Benim neslim tükendiğinde muhtemelen herhalde şey olacak, bizim neslimiz tükendiğinde kitaplar tarih bile olabilir yani, ya da işte müzelerde falan böyle kitaplar vardı gibi şeyler yaşanacak. Peki yetişkin eğitimi olarak e, biz neler yapmalıyız? Bizim de şu an e, çok hızlı aksiyon almamız gerekiyor. Çünkü yaşanan dönüşüm dediğim gibi çok hızlı gerçekleşiyor ve biz gerisinde kalırsak e, figüran olarak kalırız. Çünkü bizim yetişkin eğitiminde yapmam, yaptığımız olay, yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz şeyler aslında bireylerin dönüşümü, toplumun dönüşümü ve ilerlemesi. Ve ilerlemek istiyorsak hiçbir ilerlemenin gerisinde kalmamalıyız. Ee, UNESCO'nun hayat boyu öğrenmenin yapı taşlarıyla ilgili yetmişli yıllardan itibaren önerdiği bazı şeyler var, e, temel başlıklar var. Bunlar da mesela e, yetmişli yıllarda olmayı öğrenmeydi, olmak için öğrenme. Daha sonra bilmek için öğrenme, yapmak için öğrenme, var olmak için öğrenme e, ve birlikte yaşamak için öğrenme gibi yapı taşları eklendi. Ve ben burada birlikte yaşamak için öğrenmenin ne kadar önemli hale geldiğini hep birlikte görüyoruz. Küresel ısınma, iklim krizleri derken insanlar, savaşlar vesaire yerlerinden ayrılmak zorunda kalıyorlar ve göç kavramı çok yoğunlaştı. Herkes yerini değiştiriyor ya da tamamen hani küresel köy ismi de biraz bundan geldi. İnsanlar değiştirmek istiyor yaşamını ve başka bir yere gitmek istiyor. Ve işte bu bağlamda da Birlikte yaşamayı öğrenmek çok önemli hale geldi ki bunun krizlerini, sıkıntılarını, anlaşmazlıklarını, çatışmalarını da kendimiz de zaman zaman okuyoruz basında, yaşıyoruz. İnsanların bilinçlenmesi, ötekini kabullenmesi. Çünkü biz de gibi yere gittiğimizde öteki oluyoruz. Her ülkede bunlar yaşanıyor ve birbirimizi kabullenmemiz bazen zorunlu olarak da çok yaşanacak bu bundan sonra. Ve bunun dışında var olmak için öğrenme yine çok kritik oldu. Var olmak, nasıl var olmak? Bireysel olarak var olmak. Eğer şu an gelişmelerin dışında kalırsak, işimizi kaybediyorsak, kendimizi geliştirmemişsek var olamayacağız. Ve ülkemizde insanlara yeni beceriler kazandırıp yeni fırsatlar sunamazsak ve gelişemezsek ülke olarak da var olamayacağız. Zaten Birleşmiş Milletler'in de söylediği bu. Var olacaksan hem bireysel hem toplumsal olarak, ülke olarak var olmanın yolu eğitimden geçiyor. Ve şu an yetişkin eğitimi örgün eğitimden yaygın eğitim bile belki daha önemli hale gelebilecek çünkü. Nüfuslar da yaşlanıyor, genç nesil, çocuklar, onların oranı nüfus içinde düşmeye başladı. Şu an öğrenenlerin çoğunu aslında yetişkinler oluşturmaya başlayacak. Bizim hedef kitlemiz gittikçe büyüyor. Ve artık sadece şey olarak bakılıyordu yetişkin eğitimine bir ara eskiden. Hobi kursları, rahatlama işte gibi böyle daha çok aktivite bazlı insanların stresini attığı yerler gibi hobi amaçlı. Ama şu an çok farklı bir yere doğru gitmeye başladık dediğim gibi. Yetişkinler de bu toplumu, bu ülkeyi dönüştürecek itici güç olarak görülmeye başlanacak tüm ülkelerde. Herkes aynı şeyi şu an yaşıyor. Diğer yandan da demokratik haklarımız, bundan sonraki süreçte yapay zeka ile veya işte başka gelişmelerle, iklim kriziyle gibi demokratik haklarımız ne olacak? E, haklarımızı bilmemiz gerekiyor. E, yönetimlerle ilgili belki değişiklikler olacak dünya çapında diyorum. E, yaşanacak bir sürü şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor, bilgili olmamız gerekiyor. O anlamda bilinçli e, hareket etmemiz için yine burada da yetişkin eğitimi inanılmaz önemli bir aktör olarak karşımıza çıkacak ya işte faktör olarak ya da diyebiliriz. UNESCO'nun e, son dönemlerde çıkardığı yayınlarda da toplumsal sözleşme kavramı karşımıza çıkıyor. Nedir bu? E, pandemide de yaşadık. İnsanlar, e, toplumlar bir anda düşmanlar bile, düşman ülkeler bile tek e, nasıl diyelim sorun karşısında birlikte hareket etmek zorunda kaldılar. Hep birlikte hareket etmek zorunda, birlikte karar almak zorunda kaldılar hatta. Ya da birbirlerine giriş çıkışlarını ortak şekilde kararlaştırdılar. Ülke sınırlarını kapattılar, açtılar ama reflekslerin birçoğu ortak oldu.
İşte bundan sonra da bu tip sorunlar veya bu tip durumlarla karşılaşma oranımız çok yüksek olacak. İşte bir yapay zekadan bahsediyoruz. Kontrol edilemiyor, daha henüz kontrol edilemiyor. Ee, sınırları tam çizilememiş durumda. Burada da yine bir mutabakat gerekecek. İşbirliği gerekecek ve dayanışma gerekecek. Bunlar anahtar kelimeler gelecek için. İşbirliği ve dayanışma. Çünkü insanlığın bundan sonra e, devamı, hem kendi türünün devamı, hem dünyadaki kaynakların devamı, aynı zamanda sosyolojik bağlamda da devamı için, değerlerinin, etik kavramların korunması için işbirliği ve dayanışma anahtar kelimeler olarak karşımıza çıkıyor. Ve yine e, yenilikçi yaklaşımlar gerekiyor. Dezavantajlı grupları koruyucu, kapsayıcı yaklaşımlara çok ihtiyacımız var. Bunlar için insanların bilinçlenmesi yine yetişkin eğitiminin olmazsa olmazlarından biri, kapsayıcılık. E, bu bağlamda da işte tekrardan aksiyon alması gerekiyor. Hızlı şekilde ne kadar kapsayıcı olabiliriz? Erişime, eğitime erişimi nasıl kolaylaştırabiliriz ki? Zaten teknoloji bunu kolaylaştırmaya başlayacak ama etik değerler korunarak ve güvenliği sağlanarak bizler yetişkin eğitimciler olarak da ne yapmak durumunda kalacağız? İnanın biz de hepimiz onu düşünüyoruz. Şu korku da var. Artık bir gün bize ihtiyaç olmayacak mı acaba? Zaten birisi geçecek, her şeyi yapacak böyle robotlar falan. Ee, ama sonuçta eninde sonunda e, biz gelişmeleri kendi adımıza olumluya çevirmek durumundayız. Yeni becerileri iyi gözlemlemeliyiz. Politik olarak politika yapıcılar, yetişkin eğitim alanında mesela politika yapıcılar çok iyi gözlemler yapmalılar ki yeni beceriler neler olacak? Birçok insan işinden oldu, olacaksa onlara ne tür e, işler, beceriler, yeni beceriler sunmalıyız. Mesleki eğitim anlamında daha çok sanki bir trend o tarafa doğru, yetişkinlerin mesleki eğitimine doğru da bir trend olacak gibi. Tabii ki de yetişkinlerin e, normal olarak e, her anlamda eğitilmesi, sadece mesleki anlamda değil de işte bireysel, sosyal anlamda da ihtiyaçların karşılanması, eğitim ihtiyaçlarının karşılanması. Bunu asla bir kenara atamayız. Belki de daha da önemli hale gelecek. Yetişkin rehberliği çok önemli hale gelecek. Rehber, çünkü insanlar bir anda çok yeni bir dünyaya doğru adım atıyorlar. Bilinmeyen sulara giriyorlar ve yeni bir dünya.
Hocam, toplumsal değişimde yetişkin eğitimine ilişkin e, çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Bu anlamda ulusal ve uluslararası çalışmalardan, e, politikalardan bahsettiniz. E, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü Türkiye'de yetişkin eğitiminin ana sağlayıcısı durumunda. E, bugün sayıları dört bine yaklaşmış farklı kurs programı ile birlikte biz vatandaşların ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda faaliyetler yürütüyoruz.
Tabii bunları yaparken bir yandan ulusal ve uluslararası işbirlikleriyle de yetişkin eğitimine ilişkin e, politikalar geliştiriyoruz. Bunlardan bir tanesi de EPALE projesi. E, Avrupa Birliği'ne üye ve aday ülkelerin bulunduğu ve yetişkin eğitimine ilişkin temel kaynak oluşturulması gereken, oluşturulmasını amaçlayan bir platformdan bahsediyoruz. Türkiye'de bu anlamda kayıtlı kullanıcı sayısı e, noktasında e, ilk sırada yer alıyor. E, yetişkin eğitimi için de son yıllarda lokomotif görevi gördüğünü söyleyebiliriz EPALE projesinin. Sizin bu anlamda yetişkin eğitiminin toplumsal değişimdeki rolünü ifade ederken EPALE'nin bu noktadaki rolüyle ilgili görüşlerinizi de merak ediyorum açıkçası.
Ben de EPALE'nin bir parçası olarak bu soruya cevap vermekten mutluluk duyuyorum. Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı gerek e, ihtiyaçların belirlenmesi, gerek izleme, takip, uygulama her safhada, sahada, mutfakta, teoride, her yerde e, gerçekten güzel çalışmalar imza atıyor, projeler yapıyor. E, ve izleme takip sisteminin sonuçlarını da ne kadar çok değerlendirirse, bu çok önemli. Oradan gelen veriler eksiklerini ne kadar çok giderebilirse, geleceğe yönelik projeksiyonlarını ne, e, o kadar sağlıklı olarak gerçekleştirebilecek, planlayabilecek. E, ben umutluyum gelecekten. Her ne kadar korkularımız olsa da işte hep beraber biz, ben akademideyim. Aynı zamanda e, sürekli eğitim merkezinde de görev yaptığım için o sahada da hani benzer şeylerle karşılaşıyorum. Dönüşümler, endişeler. Ama tüm paydaşlar hep birlikte hareket edip yeni bir yapı içinde bence ihtiyacımız var buna. Hep beraber aslında dayanışma ve işbirliği şu an sadece küresel değil, ulusal bağlamda, ülke bazında da ihtiyacımız olan bir şey. Ee, EPALE'ye gelirsek eğer, EPALE'yi uzun yıllardır içinde e, paylaşımlarım da oldu ve bana çok fayda sağlayan bir platform olarak hemen tanımlayabilirim. Kullanmamış olanların, yetişkin eğitimci olup bu alana ilgisi olan veya alanda uzman olan herkesin mutlaka kullanması gerektiğini, üye olması gerektiğini ve fayda alması gerektiğini düşünüyorum. Bu değişimle ilgili EPALE çok büyük rol oynayacak bence. Zaten şu an dediğiniz gibi inanılmaz bir noktaya geldi. E, lokomotif konumunda ve sadece ülkemizde değil, tüm neredeyse Avrupa'da e, ilgiyle ve her katılımcının e, sürekli düzenli olarak paylaşımlarda bulunduğu bir platform. Ve burada ne yapabiliyoruz? Şimdi biz neden bahsettik? Dönüşümden bahsettik. Bireysel dönüşüm, toplumsal dönüşüm. Bütün bunların gerçekleşmesinde e, yenilikleri takip etmemiz gerekiyor. Yenilikleri takip etmek için EPALE çok güzel bir fırsat. Açık kaynak e, malzemelerini bulabiliyoruz. Open Educational Resources başlığı altında. Çok güzel e, elimizde orada kaynaklar geçebiliyor. Bu konuda alanda yapılmış bilimsel makaleler, çalışmalar, kitaplar, tezler, kurumsal raporlar, O E C D, işte ne bileyim Avrupa Birliği, işte Uluslararası Çalışma Örgütü, aklında gelebilecek her kurumun raporlarının, çalışmalarının e, bulunabildiği inanılmaz güzel bir mecra. Ben çok istifade ediyorum. Kendi paylaşımlarda bulunuyorum. Ve son gelişmeler haberler başlığı altına giriyorum. Yeni gelişmeleri oradan duyuyorum. İşte Avrupa Birliği'nde seçim olacak mesela, son dönemde sürekli onu görüyorum. İşte yapay zeka ile ilgili çok paylaşımlar var. Oradan önerilen videolar oluyor. Linke tıklıyorum, giriyorum. Çok güzel. Ee, bana ufuk açıcı, vizyonumu geliştirici e, kaynaklar bulmuş oluyorum. Blog yazmak çok keyifli. Blog yazıyoruz kendi hislerimi. Mesela bu dönüşümde yaşadığımız sancıları, iyi uygulamaları iyi, mesela orada paylaşabiliyorum. Gördüğüm bir şeyi blogda paylaşabiliyorum, güzel örneği. Hatta iyi uygulama örnekleri için e, topluluk hikayeleri var. İnsanların deneyimlerini anlattığı EPALE'de yine. Bu da çok güzel. Bütün bunlar aslında tüm bu değişimi yaşarken bizi rahatlatacak, e, destekleyecek çok güzel kaynaklar. Daha da bahsetmediğim şeyler de var yani içinde. Süremiz de biraz kısıtlı ama işte EPALE doğru, hani gerçekten bilinçli kullanılırsa aynı yapay zeka veya tüm teknolojiler gibi bu platform gerçekten bilinçli ve düzenli şekilde kullanılırsa yetişkin eğitimciler için bir hazine değerinde diyebilirim.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun kıymetli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, bugün toplumsal değişimde yetişkin eğitiminin rolünü ele almaya çalıştık. Ee, bu anlamda kıymetli hocama e, katkıları için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.